Senden hiç beklemezdim.
Zaten hep öyle olmaz mı? Beklemediğin yerden vurur hayat.
Ellere kaldım, güvenim yok kimselere. Kalbimi koydum.
Sürekli makyaj yaparak yüzünü güzelleştiriyorsun. Bence arada şu makyaj malzemelerini ye de için de güzelleşsin.
Özür dilerim.
Yaptığın hataları bir özürle hallederim sanıyorsan yanılıyorsun. Kalp kırdıktan sonra özür dilemenin hiçbir faydası yok. Sonuçta mezara dikilen çiçek de ölüyü diriltmiyor.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı.
Yağmuru seviyorum diyorsun. Yağmur yağınca şemsiyeni açıyorsun. Güneşi seviyorum diyorsun. Güneş çıkınca gölgeye kaçıyorsun. Rüzgarı seviyorum diyorsun. Rüzgar gelince pencereni kapatıyorsun. İşte bu yüzden korkuyorum. Çünkü beni de sevdiğini söylüyorsun. Hem daha fenası ne biliyor musun? Söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Beni senden koruman lazım.
Şöyle düşünelim. Belki de korumaya ihtiyacımız yoktur. İnanmaya ihtiyacımız vardır.
Her gün defalarca profiline girip saatlerce fotoğrafına bakıp bir kere bile nasılsın diyemeyecek kadar çok sevdik bazılarını.
Ellere kaldım, güvenim yok kimselere.
Şimdi şu laf sokmaları bir kenara bırakıp insan gibi konuşabilir miyiz?
Konuşamayız çünkü sen normal bir insan değilsin.
Ben elimi sana verdim, duramadım yine.
Kaybettiğini sonunda kabul ettin demek.
Savaşmayı bıraktım diyelim. Eğer savaşsaydım kazanırdım.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olur.
Bu kız mı?
Hı hı.
Niye kötü davrandın ki?
İnsanoğlu hocam. İyi davranınca çabuk unutuyor. Sana yemin ediyorum bu dünya çok bozuk ya. Bak ben bunu adım kadar eminim artık. Ulan insan hayatında sürekli aynı yerden vurulur mu be?
Tamam, vurulursan da düşersin. Düşersen bir daha kalkarsın. Bir daha düşersen bir daha kalkarsın. Bir daha bir daha.
Öyle olmuyor işte. Madem biz iyi insanlar değiliz, madem biz kötüyüz, o zaman iyiye giden bütün yollarınız açık olsun.
Neden iyi olmaktan nefret ediyorum biliyor musun? Çünkü bu hayat ben haklıyken bile bana özür diletti. Bak bu zamana kadar hiç kimseye kin tutmadım ama yapılanları unutacak kadar da iyi biri değilim. Kusura bakmayın.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olur.
Bak doğruyu söyle. Senin hayatında biri mi var?
Bir de gelmiş diyor ki hayatında birim var. Ulan benim hayatım mı var be? Bak rica ediyorum. Benim hayatıma girerken milyon kere falan düşünün de girin. Çünkü sizin beş dakikada dayattığınız hayatımı toparlamak için aylarımı harcıyorum lan ben. Nereye düşersen düş ama sen sen ol. Dostundan şüpheye düşme.
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış.
Kimseye verilecek hesabım yok. Pişmanlığım yok. Eyvallahım hiç yok. Benim yanımda olan kıymetimi, olmayan haddini bilecek. Ve beni gerçekten tanımak istiyorsan ya iyi bir dost ya da sağlam bir düşman olacaksın. Ben sana gül uzattıkça sen dikenine takıldın. E gülü sevseydin zaten dikenine de katlanırdın. Bu saatten sonra da artık sapını alırsın. Biri beni terk etmek istiyorsa, ben de buna izin veriyorsam o kişi benim için ölmüş demektir.
Rıdvan.
Şşş, sus. Ölüler konuşmaz.
Ya seninle ne zaman tartışsak beni haksız buluyorsun.
Canım, sen hayata şu at gözlükleriyle bakmaya devam edersen birilerinin sana çüş demesi zoruna gitmesin. Rahmetli şair der ki doğru zaman diye bir şey yoktur. Çünkü zaman doğru veya yanlışla ilgilenmez. Yalnızca akıp gider. Akıp giderken farkına varmazsanız siz yanlış olursunuz. Ee ne demiş Mevlana? Ey insan! Kaf Dağı kadar yüksekte olsan da bir kefene sığacak kadar küçüksün ve unutma, üzdüğün kadar üzülürsün.
Yayılıp aleme feryadım harayım. Birimi.
Ulan baban da mı nişancıydı be? Kalbimden vurdun beni.
Evet, benim babam albay.
Hayırlı tezkereler.
Ee aşk bu. Ota da konuyor, boka da.
Sevgili gönlüm, yeterince boka kondun. Sence de artık ota konmanın vakti gelmedi mi?
İnanmıyorsun değil mi?
En çok oradan vurdular be. İnanacak bir şey bırakmadılar. Bir kez güldürdüysen bin kez bedel ödetir gibi ağlattın. Oysa ki sadece sevmiştim. Hangi gidenin intikamını aldın benden?
İnanmıyorsun değil mi?
En çok oradan vurdular be. İnanacak bir şey bırakmadılar.
Üstünü çıkarsana ya. Rahatla biraz.
Ya ben ömrüm boyunca bunu söyleyeceğim aklıma gelmezdi ama biraz hızlı gitmiyor muyuz?
Montunu çıkar dedim geri zekalı.
Alo. Ne zaman başlar hocam?
Ne oldu hayırdır, bir yere mi yetişeceksin?
İşim var kızım, toplantıya gideceğim, acelem var.
Acele işe şeytan karışır yalnız, dikkat et.
O zaman bir şeye de karışma canım.